Merhabalar sevgili Otizmli Dergisi takipçileri. Biliyorsunuz ki bizler otizm odağında çeşitli faaliyetler yürüten ve otizmli bireyler, otizmli bireylerin aileleri ve odağında otizmli olan herkese hitap eden bir sayfayız. Buradaki amacımız otizmli bireylere faydalı olabilmek ve onlara dokunan kişileri bilgilendirmek, yaşadığımız tecrübeleri paylaşmak ve onlara yol gösterici olmak. Bu doğrultudan yola çıkarak yaptığımız birçok faaliyette e, sizleri bilgilendirmek, sizlerin donanımını artırmak, sizlerin farkındalığını yükseltmek istiyoruz ki otizmli çocuklara daha sağlıklı, daha kaliteli, daha verimli hizmetler sunabilmek. Bu doğrultuda yaptığımız birçok canlı yayınımız var. Sayfamızda bunları bulabilirsiniz. Fakat şunu görüyoruz ki canlı yayınlarımızın izlenme oranları oldukça düşük. Evet, anlıyorum. Hepimizin çok yoğun tempoları var. Hayatlarımız çok yoğun, zaman ayıramayabiliyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki bizler ne kadar doğru bilgiyi doğru şekilde öğrenip doğru bir şekilde uygulayabilirsek otizmli çocuklar için o kadar faydalı olabiliriz. Ve bu doğru bilgi kaynağını hocalarımızdan, alan uzmanlarından, kıymetli duayenlerden elde ettiğimiz zaman şunu görüyoruz ki çocuklarımızda yapılan uygulamalar daha verimli, daha etkili ve daha işe vuruk oluyor. Bu doğrultuda belki sizlerin bu yoğunluğundaki takip oranlarını göz önüne aldığımızda şöyle bir etkinlik planladık. Bir soru, bir cevap etkinlikleri. Burada daha kolay erişebilmeniz için, daha çabuk dinleyebilmeniz için, daha aklınızda kalması için çeşitli hocalarımıza mikrofonumuzu uzatacağız ve sorumuzu soracağız. Siz de bu doğrultuda bunları takip eder, bilgileri paylaşır, faydalanmasını istediğiniz kişilere iletirseniz hep beraber otizme hizmet veren bir topluluk olmaya devam ederiz. Bizi takip edin. Sevgiler. Görüşmek üzere.